Şimdi full fokusum, full odağım. Lan dur dur başlama. Heyecanla bekliyordum zaten. Çok heyecanla. Günlerdir izlememek için kendimi çok zor tuttum. Beraber izleyeceğiz diye. Haydi bakalım. Bismillah. Her şey yorumlarız aşkım.
İstese aşkına köle olurum. Tek sözüne kendimi avuturum ama yok inatla dönüyoruz en başına. En başına. Hiç elimde yok, hiç elimde yok bir çare. Kaçamam olmuyor, bu kalp yerinde durmuyor. Sardın mı en başa, düşmem o tuzağa. İstiyorum ol Bonnie McFly, kaçalım buradan. Yaktı beni ya, söndürsene o zaman. Düştüm yoluna, bul beni şimdi orada. Sorma ne haldeyim, biter mi korkma. İşte burada kalbimin tek sahibi. Şimdi dönüyorsun bana, yok muydu başka numara? Çalıyor açamam ama olmuyor ne uydursam da. İçim ürperiyor, beni deli ediyor. Sarmıyor hissi kavramıyor. Neresinden tutsam bu aşkı her türlü sınıfta kalıyor. Hiç elimde Hiç elimde yok bir çare.
Ne diyorsun ya?
Kaçamam olmuyor, bu kalp yerinde durmuyor. Sardın mı en başa, O tuzağa.
Oy.
İstiyorum ol Bonnie McFly, kaçalım buradan. Yaktı beni ya, söndürsene o zaman. Düştüm yoluna, bul beni şimdi orada. Sorma ne haldeyim, biter mi korkma. İşte burada kalbimin tek sahibi. Yaktı beni ya, söndürsene o zaman. Düştüm yoluna, şimdi orada.
Bak işte.
Sorma ne haldeyim, biter mi korkma. İşte burada kalbimin tek sahibi.
Esinleniyor.
Mali Ergin abiye bol selam. Bence lan dur ne yaptım? Oğlum şarkı keyifliydi lan. Beklentimin üstünde bir şarkı dinledim yani ben. Ben şey diye düşünüyordum. Şimdi ilk şarkı dandirik bir şarkı çıkar. İkinci şarkı daha ortalama. Üçüncü şarkı en iyi şarkı çıkar. Albümü patlatmaya çalışar. Böyle yükselerek gideriz diye düşünüyordum. Bence başlangıç zaten yüksekten açıldı. Ben şarkıyı beğendim. Şarkı bana keyifli geldi. Danslar manslar sardı beni açıkçası izlerken. Seyir zevki olarak yüksekti. Ya zaten hikaye olarak şey işte, albümün filminde izledik. Yer arıyoruz abi biz falan filan. Agalarla geldiler. Yerini buldular. Festival için kuruluyorlar. Herhalde diğer klipte de hu festival abi falan olacak. Yani <laughs> muhtemelen öyle ilerliyor şu an konu. Ben beğendim. Bence bayağı keyifli ilerliyor her şey. Ama ben şey gibi düşünmemiştim. Böyle ilerler gibi albümü düşünmemiştim. Albüm kliplerini yani. Albüm filmi öylesine bir film gibi. Tamamen klipleri de hikaye olarak verecekler galiba. Ben klipleri daha farklı bir hikaye ya da daha farklı bir şekilde sunarlar diye düşünüyordum. Şey direkt festival yapıyoruz. İşte galiba o festivalde şey yapmak istiyorlar. Her sene daha iyisini falan, daha büyüğünü tarzı bir şeyler yapmaya çalışıyorlar herhalde. Ben beğendim ya, her şey güzel abi, adamlar yapıyorlar yani, bu kadar temiz ilerliyor olması şaşırtıyor beni her seferinde. Yine şaşırdım yani, helal olsun. Ben beğendim. Yani gözüme çarpan abi şurayı beğenmedim, abi şurası pek hoşuma gitmedi diyeceğim bir şey yok. Ben öyle hoşuma gitti abi, göz zevkim. Beğendim. Kızlar çok güzeldi bence. <laughs> Ben çok şey bir yorum. <laughs> Bence güzellerdi albüm boyu yani, hepsi bir <laughs> iyi göründüler. Efektçilere big no veriyorum. Bir de o gözle izleyeyim. Beğenmeyeceğim şeylere dikkat ederek izleyeyim. Ben şarkıya çok odaklım ya birazcık izlerken. Güzel. Keyifliydi. Zeynep'in partı biraz az olmuş bence. Ama Zeynep'in de şey ya bak, albümün genelini düşünmek lazım bence biraz. Buradaki partı az olabilir ama albümün genelinde part yani şeyi söylediği kısımlar bayağı var. Normal. Hilal'in kısmını bayağı beğendim bu arada burada. Benim hoşuma gitti. Dansı olsun, söylediği kısım olsun. Hoştu yani. Bayağı keyifli bir şarkıymış. Beğendik. Düz de söylesin istiyorum ben. Düz de söylüyordur albümde. 10 tane şarkı var abi. <laughs>